Arkadaşlar videoda mıyız? Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da e, neydi lan onun adı? Otel R P yapıyoruz. Şimdi birilerini bulacağız. Gelirlerse. Birileri mi var lan benim otelimde? Ses mes geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Yusuf, senin bankan nerede?
Benim bankam yok, sus. Arkadaşlar şu anda videodayım. Şimdi videodayım. Yaren. Arkadaşlar müşteriler geliyor. Aha bir tane zengin müşteri geldi. beş yüz bin lira alırım ben şimdi bunlardan. Gelin lan hadi. Hadi hadi. Gelin.
Müşterilerini korkutacağım ben.
Selamun aleyküm. Selam. Selam aleyküm.
Az önce, az önce patlama mı oldu?
Tamam. Gelin.
Ben yapmadım ki.
Üçüncü kata. Üçüncü kata.
Herkes gelmiş.
Burası sizin. Burası sizin. Arkadaşlar bu oda senin. Bu oda senin. Bu oda da senin. Hemen. Allah. <gasps> Burada birisini buldum. Burada birisini buldum. Vallahi şimdi.
Kaçıyorum.
Ya.
Kaçıyorum.
Gel lan buraya.
Hayır, beni sıkacak. Kafama sıkacak.
Sus.
Burası benim. Şurası benim karşım abi. Mor oda. Burası bunların. Burası sizin. Burası sizin. <gasps> O banladım. Banlayacağım. Aşırı gelsene bir. Bir şey göstereceğim.
<laughs> Tamam. Geldim. Lan ne yapıyorsun?
Bekle o da arkadaşı alayım seni.
<laughs>
Yapma yapma. Banladım seni.
Ya.
<laughs> Hadi.
Oy.
Burası da benim. Şurası.
Herkesi banlamadı.
Yemek vakti diyelim şunlara.
Ya beni neden banladın?
Yemek vakti. Yemek vakt vakti.
Tekrardan, tekrardan akıl arabama gireceğim.
Yemek vakti.
Tam yemek vakti. Geliyorum. Dur küçük olayım. Bir, bir tane daha müşterin geldi Yusuf. Yusuf bir tane daha müşterin geldi. Giremiyor müşteri.
Anne.
Bak. <laughs> Ya. Ya. Ya beni neden şey yapmıyorsun? Ya Yusuf ya. Ya Yusuf.
Taco.
Ya. Ya Yusuf. Ya sen Roblox'la mı aldın onu? Ben de yarın evimi kuracağım. Ya bu da Roblox'lu. Hangi ev aldın sen?
Benim aldığım evi alamazsın. Parayı yiyorum.
Hayır, bakacağım.
Pizza, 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 pizza. Pizza, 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 pizza.
Al ben de ne aldım?
Şu. Nerede o pizza?
Yok bu ev değil ya. Ben bu evimi sileceğim. Başka ev yapacağım.
Hı.
Başka ev.
Taco.
Ya beni alma. Ya bu da pahalı.
Hmm.
Oğlum neden pahalı diyorsun? Lan! Çünkü bana her şey pahalı. Kur kur kar kur kur. Kur kur kar kar kar. Yusuf bana her şey pahalı ya. Yusuf hadi ya. Senin evinde yaşıyor. Aç köpek bıraktınız beni. Yusuf beni banlama.
Evet arkadaşlar. Ya sus ya. Arkadaşlar şimdi ben de yiyeceğim. Yam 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 yam. Tacos. Hmm.
Yok bir tane müşterin geldi.
Kimmiş?
Enes Batur. <laughs>
<gasps> Enes. Aramızda inmemiş.
Ya ben de.
Oo, Enes Batur gelmiş.
Hemen yaparım.
Koş buraya hemen. Enes Batur sen neden giremiyorsun? Sen neden giremiyorsun? Girebiliyor musun sen?
Enes Batur gerçek kaza. Enes Batur. Şimdi giremiyorum.
Enes Batur gerçek kaza anı. Ne yapıyorsun?
İyi.
Ya ben bırakırım, ben seni istemiyorum.
Para istemek.
Şimdi hanımı da istemem.
Çanta para.
O da arkadaşım mı?
Ayıp.
Arkadaşlar şu anda Efes Patos gerçek kaza anının yaşanan Enes Batur geldi. Resete taşır düzelir o.
Şimdi de can be ben canım geldi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün bunların başına bak. Ana öldük. La Grande kombinasyon
Birisi geldi Yusuf müşteri.
gelsin. Gelsin hayatım. Gelsin kimsin yarın. Hani? Hani?
Bak Spiderman geldi.
<gasps> Spiderman!
Spiderman geldi. Aa ben geldim.
Banlayacağım lan seni.
Ya ya hayır. <laughs> Kaçarım. Kaçarım ki. Kaçarım ki. Kaçarım.
Tamam tamam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya oğlum ya benim şey gitmiş.
Hoş geldiniz.
Rostralala gitmiş ya.
Moda ister misin?
Kurkur kar kurkur. Kurkur kar kar kar. Tralala tralala. Benim arkamda bu vardı. Bir de ne vardı? Sami ne vardı? Bir de ne vardı değil mi?
Rica ederim. Bir şey değil kardeşim. Video kaç dakika olmuş? Arkadaşlar videoyu burada kapatalım.
Çalışın.
Arkadaşlar video
Oğlum ya. Ben şeyleri neden aldım? Lan benim ormanda yanıma geldi. Müşteri var. Şu müşteri.
videoyu kapatıyorum. Kapat.